Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ne diyorsunuz canım? Arkadaşlar bu videomuz diğer videomuzun devamı niteliğinde olacaktır. Yani bu videomuzda genellikle çözdüğüm kitaplar, hangi kaliteli hocayla çalıştığım, tuttuğum notlar hakkında konuşacağım. Şimdiden beni izleyen, dinleyen herkese teşekkür ederim. Fiziğe, fizik dersine nasıl çalışılır konusuna geçmeden önce kesinlikle önce bir kaliteli hocaya ihtiyacımız var arkadaşlar. Yoksa tek başımıza bu iş gerçekten çok zor. Kaliteli hoca bulamazsak, yani kendi başımıza çalışmaya çalışırsak gerçekten, yani şuna emin olun, hep bir şeyle eksik kalacaktır arkadaşlar. Yani %100 bir verim alamazsınız. Evet, şimdi ise sizleri kaliteli hoca kelimesinin ete kemiğe bürünmüş haliyle tanıştırmak istiyorum arkadaşlar. Karşınızda Ertan Sinan Şahin. Ben ona Ertan Kral Şahin demeyi tercih ediyorum. Çünkü o gerçekten fiziğin kralı arkadaşlar. Sen fizik yapamayan insan, daha doğrusu fizik yapabileceğinin farkında olmayan insan. Sen eğer gerçekten fizik yapmak istiyorsan, F eşittir MA nereden geliyor diyorsan, kaldırma kuvvetinin batan hacimle ilişkisini merak ediyorsan, bu adam gibi adama kulak vermek zorundasın arkadaşım. Çünkü bu adam seni başarıya ulaştıracak olan kişidir. Gelelim fizik nasıl çalışılır konusuna. Pardon, pardon. Ertan Sinan Şahin'le fizik nasıl çalışılır konusuna. Sevgili arkadaşlar, fizik dersi öyle konu anlatım kitaplarına, konu anlatım videolarına aval aval bakmakla, saatlerce bilgisayar, tablet başında oturup video izlemekle çalışılmaz. Arkadaşlar benden güzel, hani olumlu bir tavsiye istiyorsanız size şunu söyleyebilirim. Kesinlikle Ertan Sinan Şahin hocamızla çalışmanızı öneririm. Çünkü gerçekten sizi başarıya ulaştıracak kişi Ertan Sinan Şahin hocadır. Yani beni başarıya ulaştırdıysa bu 2019 AYT fizikte 0 doğru 0 yanlış adamı bile başarıya ulaştırdıysa sizi neden ulaştırmasın arkadaşlar? Videomuza Ertan Sinan Şahin hocamızın eğitim paketini alıp Ertan Sinan Şahin hocamızla çalışmaya başladığınızı düşünerek devam etmek istiyorum. Arkadaşlar size tavsiyem kesinlikle ama kesinlikle Ertan hocamızla çalışırken hocamızın konu anlatım videosunu izlerken ağzından çıkan kelimelere çok dikkat etmeniz. Çünkü hocamız kitap üzerindeki bilgilere ek olarak konuşma esnasında çok ama çok değerli şeyler, bilgiler veriyor arkadaşlar. Şahsen ben Ertan Hoca'nın bir öğrencisi olarak ağzından çıkan her ekstra bilginin, yani her ekstra bilgi olmasa da arkadaşlar ağzından çıkan bu fazladan ekstra bilgilerin %80'ini kesinlikle not almışımdır. Burada da görüyorsunuz yani şöyle göstereyim. Yani bunların çoğu not arkadaşlar. Gençler, fizik çalışırken şahsi fikrim, hani fizik çalıştığınız esnada not alıyorsunuz ya, bence o notları renkli kalemlerle almanız. Çünkü çok daha akılda kalıcı ve dikkat çekici oluyor. Bence daha da hoş gözüküyor yani. Hani aynı zamanda görsel zeka açısından da hani hafızanızda yer ediniyor. Ben şöyle not alıyordum arkadaşlar. Böyle görebilirsiniz.
Arkadaşlar size biraz garip gelebilir ama ben gerçekten çevremdeki kızlardan çok daha güzel not tuttuğumu düşünüyorum. Ben fiziği yapabilmek için gerçekten şu an size çok abartı gelebilir. Ne gerek var bu kadar diyebilirsiniz. Fakat ben fiziği yapabilmek için tam bir değil, iki, hiç değil, 3, yok, 4, işte, 5, iddialı, 6, 7, ooo, 8, ne? Tam 9 defter not tuttum arkadaşlar. Arkadaşlar ayrıyetten Ertan Sinan Şahin hocamızın ve Uğur Ziya hocamızın fasiküllerinin üzerindeki notlarımı da toplarsak yaklaşık bir defterden de burada çıkar. Ben fiziği yapabilmek için tam tamına 10 defter not tuttum arkadaşlar. Evet, bu doğru. Sevgili arkadaşlar, fizikten bir konu bitirdiğiniz zaman veya konuyu çalıştığınız sırada kafanızda canlandıramadığınız bazı olaylar olabilir. Fiziksel olaylar olabilir. Bu gerçekten çok normal çünkü ben de yaşadım aynısını. Mesela yaylar üzerindeki geri çağırıcı kuvvet, manyetik alan çizgileri, elektrik alan çizgileri. Arkadaşlar bunları kafanızda canlandıramayabilirsiniz. Gerçekten internette bu olayları anlatan çok güzel simülasyonlar var. Ben şahsen onlara baktım her zaman. Mesela ne anlamadım? Atıyorum yaylar anlamadım. İşte periyot anlamadım. Frekans veyahut da başka şeyler anlamadım. Gittim hemen simülasyonuna baktım arkadaşlar. Çok da güzel anladım ondan sonra. Gerçekten bunu size şiddetle tavsiye ediyorum. Sizlere çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar bilgiye, bu fizik bilgisi olur, kimya bilgisi, matematik bilgisi, biyoloji bilgisi fark etmez. Bilgiye en güvenilir yoldan ulaşmak istiyorsanız milli eğitim kitapları, okullarınızın size verdiği ders kitapları, milli eğitim kitapları gerçekten mükemmel bir seçenektir arkadaşlar. Zaten ÖSYM de bu kitapların müfredat, yani ÖSYM müfredat dışında bir şey sormaz arkadaşlar. Eğitim kitabınızda olmayan hiçbir bilgi sınavda sizin karşınıza çıkmaz arkadaşlar. Benim ders kitabım yok, benim ders kitabım yok. Bunu diyebilirsiniz. Ben de buna çözüm olarak arkadaşlar size şunu öneriyorum. Ertan Sinan Şahin hocamızın web sitesinde vardı. Ayrıyeten internette de yazabilirsiniz. Ben 3. dönemimde hem o dönemin geçen senesinin hem de o dönemin ders kitaplarını internetten PDF olarak indirmiştim. Gerçekten hani elinizde şöyle bir hani hazır kitap olmasına gerek yok. Oradan da çalışabiliyorsunuz. Çünkü yani ben örnek alabilirsiniz arkadaşlar. Ben oradan çalıştım. Arkadaşlar inanır mısınız? Gerçekten fizikten Ertan Hoca ile birlikte çalıştığım sırada hocadan o sorunun video çözümünü izlemeden kendi başıma çözdüğüm ilk sorunun tarihini, hatta saatini bile not almışım arkadaşlar. Bu anlattıklarım birçoğunuza garip gelebilir ama bu anlattıklarım birçoğunuza garip gelebilir. Benim 3. mezuna kalma dönemimde YKS fizik serüvenim sürekli not almakla, sürekli araştırmakla, sürekli konu anlatım videosu izleyerek, Milli Eğitim'in ders kitaplarının PDF'lerine bakarak geçti arkadaşlar. Zaten bu çalışma dönemini başka türlü geçirdiğim zaman pek de uzun bir serüven olmadı arkadaşlar. Çözdüğüm kaynaklar kısmına gelecek olursak sanırım bu konuda size söyleyebileceğim pek bir sözüm yok. Sebebine gelecek olursak arkadaşlar, ben YKS fizik maceram süresi boyunca fasiküllerinden soru çözdüm. Fasikülleri şöyle gösterebilirim arkadaşlar. Yani bu sene galiba güncellendi. Ben eski sürümünü, <laughs> eski versiyonunu kullanıyorum. De bu fasiküllerden 7 tane var. Fakat ben 8 olarak biliyorum. Ama şu an kitaplar güncellenmiş galiba. Direkt siz 8 tane alabilirsiniz. Şuna da değinmek isterim. Ne bileyim bir Palme, bir Nihat Bilgin veyahut da Yayın Denizi. Arkadaşlar bu kitapların, bu yayın evlerinin fizik soruları gerçekten kaliteli olabilir. Ben öyle duydum zaten. Kaliteli sorular olabilir. Ama ben sadece YKS fizik serüvenim boyunca Uğur ve Ertan hocamızın fasiküllerinden çalıştım, çözdüm. Sadece bunları yaptım arkadaşlar. Ekstra bir kaynak gerçekten çözmedim. Buradan da anlayacağınız üzere çok fazla kaynak çözmenin öyle çok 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 ekstra bir yanı yok arkadaşlar. Bunun size çok fazla bir getirisi olamaz. Bakın ben bir tane çözdüm ama ben AYT'de 10 doğru bir yanlış yaptım. Yani ben 5 tane çözsem yani full çekeceğim diye bir kaide yok. Yanlış anlaşılmasın. Ben kesinlikle çok fazla kaynak çözmenize karşı değilim. İsteyen istediği kadar kaynak çözebilir arkadaşlar. Ben sadece size şunu anlatmak istiyorum. Hani bu zorunlu bir şey değil. Hani çok kaynak çözmezseniz fizikte başarılı olamazsınız gibi bir olay yok. Önemli olan doğru kişilerle çalışmak ve gerçekten fizikte başarılı olmayı istemeniz lazım arkadaşlar. Bu çok kritik. Anlattıklarımı toparlayacak olursam, hakkını vererek özenle tek bir kaynak çözseniz bile bunun size çok ciddi bir getirisi olacaktır arkadaşlar. Ha, unutmadan, tabii ki bu anlattıklarım kaliteli bir hocayla çalıştığınız takdirde. Bu başarı hikayesinin kahramanı benim. Çünkü azmimle, kararlılığımla, istikrarımla ve çalışma tempomla bu hikayeyi ben yazdım arkadaşlar. Sonuç olarak da YKS fiziğin yapılabilir olduğunu kendime kanıtladım. Ve bu videoyu çekmemdeki amaç da bunu size de kanıtlamak. Değerli arkadaşlarım, unutmayın ki her öğrenci fizik yapabilir. Bizler fizik yapamayan öğrenciler, insanlar değiliz. Bizler sadece fizik yapabileceğimizin farkında olmayan insanlarız. Siz de zaman kaybetmeden Ertan Sinan Şahin ile YKS fizik serüveninizi başlatın. Çünkü benim başarı hikayemin kaliteli hocası Ertan Sinan Şahin'dir. Arkadaşlar, mezuna kalma psikolojisiyle ilgili bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız yapmanız gerekenler çok basit. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Attığım videolardan da hemen anında haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. İyi günler. Esen kalın.